Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otelin arka bir tarafı varmış arkadaşlar. Şu ağaçlarla kaplı arkadaşlar. Tek başıma sizlere orayı göstereceğim arkadaşlar. Özür dilerim, bayağıdır video koymuyorum arkadaşlar. Beni otuz aboneye getirdiğiniz için size çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Otelin gizli tarafına şimdi gidelim. Buradan gidiliyormuş. Daracık bir yer. Kıpkırmızı kaktüsler var. Batar mı elime ya? Ay çok kötü kokuyor. Burası otelin arka tarafı. Burayı görmüşken göstereyim dedim size arkadaşlar. Şimdi çıkalım geri. Kamera çizilmesin. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer. Yukarısıya çıkan burayı biliyorsunuz. Önceki videolarda göstermiştim. İçerisi biliyorsunuz. Şöyle burası kapı. Kasetler. İçeriden çıkartmıştık biz kasetler. Video, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.